Yeni dünyanın enerji dönüşümüne liderlik eden global bir marka Nexans. 34 ülkede 80'e yakın üretim tesisiyle faaliyet gösteren Nexans, 120 yılı aşkın tecrübesiyle enerji üretimi, dağıtımı ve kullanımına yönelik çözümler tasarlıyor. Ar-Ge harcaması ve teknolojik yeniliklerde Avrupa'da sektöründe ilk 20 şirket arasında yer alan Nexans, Türkiye'de 2 fabrikası, 2 Ar-Ge merkezi, 500 çalışanıyla global uzmanlığını lokale taşıyor. Güneş enerjisi santrallerinin uluslararası standartlarına uyan, değişken ve zorlu şartlara dayanıklı dış mekan kullanımı için uygun, kullanım ömrü 25 yıla uzanan kablolar üretiyor. Nexans, sürdürülebilir bir gelecek inşa etmek için güvenli, yenilenebilir, karbondan arındırılmış ve çevre dostu elektriğin kullanılacağı yeni dünyada enerji dönüşümüne liderlik ediyor. Arena Enerji ekosistemine ürettiği solar kablolarla dahil olan Nexans, güneş enerjisi projelerinde güvenilir bir çözüm ortağı oluyor.